Sadece ben Türkçem... Oha, kaç tane tablo atmışlar? Sen neredesin oğlum?
O saplinin oradaymıştı.
<laughs>
<laughs> O illaki dışarı düşecek.
İlla ki ara yiyecek.
İlla ki aşağı inecek onlar. <laughs>
Öldüreyim mi birini?
Ah çok terledim ya.
Ali öldüreyim mi? Aa, gördü beni ya. Aa, ama önce ben davranacaktım güzel kardeşim. Öldüreyim mi lan? İçimde kalmasın.
Oğlum o seni nasıl gördü? Ben kendimi hiç gösterdim mi?
Çok ince. Ben gör. Aha!
Abi.
Bence hadi buradan çıkalım. Raid'e gidelim.
Oğlum benim burada adamlar var lan.
Geliyorum geliyorum. Dayan. Çektim atı. Bastım E5'e geliyorum.
Ya yeter ya.
Oğlum.
Geldim geldim geldim. Ama drop yiyorum ona göre.
Ya abi ya. <laughs> Ben niye düşüyorum hep? Hep düşüyorum ya.
Yeme.
Drop'unu sikeceğim şimdi ama ha.
Yeme.
Yedim. Yeme.
Abi benim canım da oluyor. Nasıl kalkacağım acaba?
Ben nereden yiyorum lan, adamı görmüyorum ki.
Öldüm ya.
HS'ydi. Arkadan yiyorum. Önümde HS'ydi. Double S değmiş olabilir. Drop'tan anlamadım ne vurduğumu.
Ah bir adamı görebilsem net bir şekilde.
Önünde önünde. 70'teki kayanın.
Önümde de. Nereden pikliyor önemli olan o.
70'teki kayanın üstünde. Bekle bandajı sarayım. Şu kanama bir dursun. Ölmüş olma ihtimali var ama.
Sorun var mı? Bir baksana combat log'dan.
Yok. Bekle bir dakika. Drop yedim. Combat dog. AK. Nerede o orospu çocuğu? Kaldır o kafanı bir daha.
Ömer tut şunu.
Ay senin gibi ruhum ben.
4 body 4 body 4 body rush.
Ömer sağda öldüm.
Full mü bitti?
Yok yok, full bitmedi.
Biri düştü full dead.
Beni kaldır, beni kaldır. Şırınga var. Şırıngam hiç yok ha.
Basacağım sabret. Gel geri. Al şırınga. Attım. 3 body 3 body. Run. 50 canım var öyle pikliyorum. 2 body. Öldü. Topla. Diğerine de gidiyorum. Canım 50 benim. Kalkmış mıdır o yerden? Full dead demedim.
Yok.
Çekmiş biri bunu. Çekmiş çekmiş. Biri bunu çekmiş hadi. Öldü. Sen misin? Aa başka biri daha var. Canım az. Biri öldü. Drop yiyorum.
2 hit yedi. Öldü.
2 hit. 3 hit öldü o. Şırınga alıyorum burada. Düşme düşme düşme.
2 hit yedi bu.
Canım az bak. Şunları toplayıp çıkalım bence. Ye. Öldü.
O da öldü.
HS HS.
Sen topla şunu.
HS.
Öldü öldü, topla.
Tamam ben. Oy. Koru beni.
Lan şu takeli topla amına koyayım ben seni.
Oğlum orada iki tane AK'li var. İkisini de topladın mı?
Topluyorum.
Mermi aldım. Bir tane de şurada öldü. Full gear. Surun var mı surun?
Yok alacağım, bekle.
Al. İki tane attım arkana. Yürü gidelim. Kayalım buradan.
Nerede lan o? Sur. Dur buldum.
Oynayacak mıyız daha?
Yo, çık oğlum, manyak mısın? Üstün full dolu.
İniyor. Sağında sağında. Cıbıl mı?
Cıvıl oğlum.
Sur atılır mı? Atılıyor.
Fazla değil kardeş ya.
Solda gördüm, evin dibinde sinekliyor. Baba baba AK'lerle. Gördün mü?
Sağ tepeye çık. Sağ tepeye çık. Arkamız da var. Sağ tepeye çık.
Tek tek kişi cıbıllar setlerini tutuyor. Ali indirelim bence o evin oradakini. Hazır mısın? 2 hit. 3 hit. 4 hit. Hiç mi vuramadın?
Düştü oğlum.
Düştü mü? Tamam. Cıbıl gidiyor tamam.
Öldü. Ölmedi. HS hit yedi o.
Vuramadım. Vuramadım, vuramadım.
Öldü.
Spreyi çekemedim. Öldü bu da. Tamam, easy raid. Counter raid. Ne oluyor?
Arkamda vardı, o da öldü.
Rushlıyorum. Var var, adam var. O da öldü, flash set 1. Çek.
Arkamız gelebilir.
Koru beni. Ben tutmaya gidiyorum. Sendeyim. O sigarayı ağzıma koysana.
Sigara kalmamış ki oğlum.
Koy koy, ben orayı seviyorum, acıtıyor. Nerede kestim la ben bu eşlik seti?
Aha oğlum solda şurada. Lan solda solda.
Kanka benim o... Ha gördüm gördüm. O roket atar L96 2 roket. Benim bu HQ seti almam lazım.
Ben kaçar.
Allah'a emanet.
Bebeğim bir şey lazım mı?
Canı sağlığı.
Ya ben gel okulu.
Bana mermi lazım. Bu arkada adam geldi.
Var mermim, veririm sana.
Adam geliyor.
Kanka gelip bunu tutman lazım.
VS 3 hit.
Nerede?
Karşıda adalar.
Gördüm gördüm.
Biri HS 3 hit yedi, ölmedi.
L96 yedim kanka, bir daha yiyorum. Aşağı in.
Bana mermi gerekiyor.
Mermi mi? Vereyim sana. Al.
Yeme.
Sur vereyim mi? Var surun fazla.
Yok.
Nerede o ibni? Solda adam da geliyorlar kanka, arada kalacağız.
50-96'lı solluyor, gel. Gel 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 gel. <clears throat>
Aşağıda HQ set kaldı bu arada. Ananı sikeyim.
Alo. Yeme.
Kanka aşağıda kalırsa biz pert oluruz bu arada. Sur da atılmıyor.
Tepede tepede.
Görüşüm yok. Kaldır o.
Sen yeme ondan.
2 hit. O da solda gidiyor kanka. Pikleyeceğim.
Gel böyle gel gel. Gel gel gel.
Ananı sikeyim.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Götün kırıldı.
Zıpladım yandakine, yandakinden kayıp yere düştüm. Şırıngan bol oynarız. Açıkta piklenmeyelim de.
Öldü.
HS'ydim.
Düştü mü lan o? Oğlum onun düşmesi düşmüş olması lazım. İki hit yedi sağda evin orada.
Göremedim. O soldan korkuyorum, bizi çok sollar diye.
Ama o solunun düşmüş olması lazım.
Ben biraz geri çıkayım da şu adamı net göreyim ya. Göremiyorum adamı. Gördüm, evin oraya geçti.
Hit yedi.
Dağdan pikleyecek. Ben sollu gidiyorum biraz daha.
Ömer onun düşmüş olması lazım ya.
Kanka şimdi göreceğiz. 3 hit. Ben niye böyle gidiyorum ya? Bir dakika. Sollu geliyor. Zıplıyor. Gördün mü? Bolt yedim. Düşmemiş hali bu arada tepedeki.
Öldü.
Bir tane daha var. Bekle, geliyorum.
Biri öldü. Mermim yok lan.
3 hit, 4 hit.
Headshot yedi o da.
Öldü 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 öldü. Ben 4 hit vurdum. Sen vurduysan düşmüştür.
Ha HS vurdum, ölmüş olması lazım.
Combat bakayım mı?
Ömer 22 canı var.